Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle patatesli hingel yapacağız. Ama bildiğiniz bütün hingel tariflerini unutun. Bu daha böyle doğaçlama, daha pratik, kolay, nasıl yapabilirim derken şöyle patateslerimizi haşladım. Burada iki adet patatesim var. Haşladım bunları bir güzel. Kabıma alıyorum. Bir adet yumurtamız var. Bunu bir güzel karıştırıyoruz. Patateslerimizi eziyoruz. Haşladım. Patatesler şu an biraz ılık, böyle çok değil ama hafiften ılık. Yani bu nasıl hingel diyeyim size? Patates hamurun içinde olacak. Ben daha pratik, aman uğraşamam, böyle yapayım, daha kolay kolay derseniz bu tarifi mutlaka size tavsiye ediyorum. Gerçekten de diğerinden de pek bir farkı da yok. Gayet de güzel yani. Bunu böyle de deneyebilirsiniz. Bir su bardağı su ilave ediyorum. Ben kalabalık olduğumuz için bir su bardağı su ilave ettim. Ama sizler kişi sayınıza göre bir çay bardağı da ekleyebilirsiniz. Tuzumuz, patates, su, yumurta hepsini özleştiriyorum şu anda. Tahminim bir kilo kadar un alacak. Çünkü sert bir hamur olması gerekiyor. Bu benim tam bir su bardağı ölçüsü. bir, iki, dört. dört su bardağı ekledim unumuzu. Yoğurmaya başlıyorum. beş su bardağı her zaman bir kilo, bir kilo ölçüdür. Sert bir hamur olacak. Makarna hamuru gibi. Bu beşinci ölçümüz. Eldiveni çıkardım. Hamurun kıvamını eldivenle ayarlayamadığım için eldiveni çıkardım kızlar. Hamurumu tezgaha alıyorum. Tezgahta işimi daha çok kolaylaştıracak. Hamurumu hiç dinlendirmeden e, hemen merdane ile açıp kaynar suya alacağım, pişireceğim arkadaşlar. Hamurumu açmaya başlıyorum arkadaşlar. Hamurumu açtım. Görüyorsunuz patatesler buralarda görünüyor böyle. Yerken de güzel bir lezzetiyle damaklarda tat bırakacak bir yemek olacak. Hamurumun kalınlığı iki milim kadar. Yani iki milimlik, iki milimlik kalınlık yeter bu mantıya. Şimdi mantımızı dilimliyorum.
Kalınlığı beşe beş santim kadar oldu. Siz de istediğiniz kalınlıkta yapabilirsiniz. Mantılarımızı şimdi kaynar suya atacağım. Mantı suyumuz kaynamak üzere. Bir yemek kaşığı tuz ekliyorum ona. Şöyle bir karıştırıyoruz. Mantılar piştikçe kendisini yukarıya doğru verdi. İyice kaynamaya başladıktan sonra mantıları servis tabağına alacağım. Patatesli mantımız pişti. Şimdi tabağa alıyorum. Bunun üzerine tereyağı gezdireceğiz. İnanın nefis bir yemek olacak. Yoğurda bir diş sarımsak ekliyorum. Çok az tuz ilave ediyorum. Pürüzsüz kıvama gelene kadar çırpıyoruz. Tereyağını ocakta eritiyorum. Tereyağım eridikten sonra hafif yanmasını bekliyorum. İstediğim kıvama geldi. Çok fazla yakmadan bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ekliyorum. Ocağı kapatıyorum bu arada. Patatesli mantıma yoğurt ilave ediyorum. Ardından tereyağı döküyorum. Diğer yaptığıma sadece tereyağı döküyorum. Bunu yoğurtsuz yapacağım. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Patatesli hingelimiz hazır. Yapacak olanlara afiyet olsun. Bu nasıl hingel demeyin. Böyle de olabilir arkadaşlar. Bu, bu şekilde pratikte yapabilirsiniz. Hani uğraşamayanlar, ben yapamıyorum, uğraşamıyorum. Daha kolay, hani yemek istiyorum ama daha kolayı yok mu diyorsanız işte bu arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, bildirim sesini açmayı unutmayın.